Hazır mısınız? Bol koşturmalı süper bir güne başlıyoruz. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi ben dışarı çıkıyorum, çocuklar babaannelerinde. Bugün birlikte birçok yere gideceğiz. Birçok soruya cevap vereceğiz aslında. Ee, o zaman başlayalım. Durağımız Atlax'ta, hiçbir şey beğenemedim. Koton'a geldim. Vergi dairesindeyim şu an. Ee, görüşmeye geldim, bakalım hayırlısı.
Ablam, geçen gün verdiğim dosyanın içindeki verasaya vermem mi? Evrakları
Arkadaşlar şimdi vergi dairesinden çıktım. Ee, muhasebeciye geldim. Burada da birkaç görüşme yapacağız. Ondan sonra e, bir yol çizeceğiz. Bakalım. Şimdi başka bir muhasebeciye gidiyorum. Buradan yeteri kadar bilgi aldım ve beni çok güzel bilgilendirdiler. Ama şimdi ben kendi muhasebecime geçeceğim. Ee, her şeyi geçince anlatacağım. Sanırım bu biraz karışık bir vlog olacak. Şimdi kendi muhasebecimden de çıktım. Ee, tekrar geleceğim çünkü görüşeceğim kişi, yani buranın sahibi ee, şu an burada yok, mali müşavir. O yüzden e, yarım saat sonra geleceğim. Diyetisyene gitmem lazım. Bu videoda da diyetisyen de olacak. Nasıl bir vlog olacak ben de bilmiyorum. Gerçekten çok yoruldum. Ee, bu vergiyle alakalı çok büyük sıkıntılar var arkadaşlar. Bununla alakalı e, konuşacağız. Evet. Aymilasu'ya hediyesini verdim. Bakalım beğenecek mi? Miran Paşa, sana geçen gün aldık değil mi? Şimdi sıra abladaydı.
Evet. Aa!
Aa, evet sana aldık.
Çok güzel.
Bir tane daha bir şey var.
Ya bak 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 bak. Aa!
Güzel mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Baba.
Elbise.
Anne. Anne. Çok güzeldi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hmm, rica ederim annem, güzel günlerde giy. Gel bakayım üstüne şey olacak mı? Tam olacak.
Oh.
Beğendin değil mi?
Çok güzel.
Elbise istiyordu benim kızım. Şöyle bir pantolon vardı.
Çok güzel.
Paçaları lastikli. Ee, kırk liraydı fiyatı. Görünce kaçırmak istemedim. Büyük aldım. Beli de böyle çok güzel lastikli. Eşortman gibi ama kumaş bir pantolon. Yazın giyebilir. yedi sekiz yaş aldım.
Anne diyebilir miyim?
Giyebilirsin anne. Yıkasaydık ama ilk önce.
Anne hayır.
Elbiseyi de kırk liraya aldım bu arada. Şu gündür elbise arıyoruz Almila'ya.
İşte
Çünkü elbise istiyor.
arkadaşlar bakın bu kadar fermuar var.
Anca bunu bulabildim. Başka da elbise gerçekten bir tane askılı elbise vardı. O da hiç güzel değildi anneciğim.
Ama bu daha güzel.
Kedili falan ol- olduğu için bunu aldım ben de. Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Diyebilir miyim?
Giyebilirsin. Şimdi eve girdik. Aşırı yoruldum. Aşırı aşırı yoruldum. Diyetisyene gidemedim. Saat şu an dört buçuk. Miran durmamış. Ee, diyetisyeni de aradım. Telefonu da açmadı.
Anne.
Efendim anneciğim. Tamam. Bilgisayarı mı açalım? Tamam açalım. Bekle bir dakika. Anne elbisesini giydi. Şimdi bu e, vergi olaylarıyla ilgili falan her şeyi anlatacağım size.
Güzelmiş mi?
E, ama bu videoda mı anlatmalıyım?
Anne biraz anne biraz bak biraz ben konuşacağım.
Başka bir videoda mı onu bilemedim. Şimdi, şimdi ben e, vergiyle olan bütün işlerimizi hallettim. E, yarın tekrardan e, muhasebeciyle ve vergi dairesiyle küçük bir işimiz olacak. Onun dışında hiçbir işim kalmadı. Bunu ayrı bir videoda anlatacağım çünkü çok uzun arkadaşlar. Çok uzun bir konu. Ee, benim gibi e, olanlar ve bu tarz sıkıntıları yaşayanlar için e, bu tarz bir videoyu çekmek istiyorum açıkçası. Ee, e, benim için her şey güzel ilerledi. Ee, şimdiden sizlere onu haber vereyim. Kötü bir durum şimdilik yok çok şükür. Ee, Artık tabii ki ben de vergimi ödemeye başlayacağım ama şunu söylemek istiyorum ki e, ben şahsım adına vergi ödenmesi gerektiğini bilmiyordum. Efendim? Evet anneciğim. Ama tabii ki mantıken düşündüğünüzde bir T L dahi kazanıyorsanız, evet anneciğim, bunu vergilendirmeniz lazım. Bu tabii ki de e, bilmemiz gereken bir şey ama e, ben düşünmüyordum bunun için vergi ödeyeceğimizi mesela. Ama şu an e, ben bunu düşünmüyordum fakat eşim e, son zamanlarda e, kazancım yükselmeye başladıktan sonra eşim şey demeye başladı. Bence artık bunun e, devlete bildirilmesi lazım, bu iş böyle olmaz e, demeye başladı ki benim kazancım yükseldiği dediğim yani çok yüksek rakamlardan bahsetmiyorum. Yani e, bir market paranız kadar bir ma-, pa-, e, paradan bahsediyorum. O kadar yükseldiğinde evet anneciğim, eşim e, bu konuyu artık devlete bildirmeliyiz gibi düşüncelere başlamıştı. Ve biz tam bu olay çıkmadan iki hafta önce eşimle bunu konuşmuştuk zaten. Ee, ve e, seni sigortalı gösterelim, dükkanda gösterelim, en azından bu işle ilgili olan durumu da söyleyelim ve vergi ödemeye başlayalım gibi e, şeyleri eşim söylemişti dediğim gibi. Ee,
Ben sana koyacağım.
ne yapacağım onu da bilmiyorum açıkçası. Ee, bugün diyete başlamak istiyorum. Sağlıklı beslenmek, diyet değil de bugünden itibaren sağlıklı beslenmeye çalışacağım. Ee, ama bugün diyetisyene gidemedim dediğim gibi. Şimdi ben bir hemen e, bir çorba yapayım. Ee, başka ne yemeği yaparım ben de hiç bilmiyorum. Buzlukta e, sebzem var. Sebze yapabilirim. Beşamel soslu, tavuklu fırında bir sebze yemeği yapabilirim. Geçen gün yaptım, bence gayet de güzel olmuştu. Kremalı yapmıştım. Bu sefer fırında beşamel soslu yapabiliriz. Ee, öyle düşündüm, üzerine kaşar rendeleyebilirim. Onun dışında salata yaparım. Salatalık malzemem var mı? Evet, çorba olarak da ne yapacağıma karar vereyim. Tavuğumu çıkartayım. Yemeklerimi ocağa koydum. Sizlere farmasi kargomu göstereceğim. Ee, yemeğe ne koydum bu arada onu da söyleyeyim. Yeşil mercimek çorbası yapıyorum çünkü Aynur çok seviyor. Ben blenderdan geçiriyorum bu arada. Tavuğumu da azıcık haşlayıp öyle fırına vereceğim. Çünkü çözülmedi. Onun çözülmesini bekleyemeyeceğim. O yüzden biraz haşlarım. Sonra dilimler e, fırına veririm, beşamel sosunu da döküp üstüne.
Öyle düşündüm. Başka da bir şey, pilav yapabilirim çünkü e, tavuk suyunu çöpe dökmek istemiyorum. Onunla bir de pilav yaparım büyük ihtimalle. Ama ben yemem. <laughs> Mesela şu an karnım çok acıktı aslında. Kahvaltı bile yapmadım. Sadece kaju yemiştim. Onunla duruyorum. Ama e, ben her zaman şöyle yapıyorum. İlk bir iki gün e, kendimi şaşırtıyorum midemi. Çünkü çok fazla yediği için mide, aa bu yemiyor deyip e, buna alışması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Saçma oldu galiba. Ama öyle bir şeyler yapıyorum işte. Neyse. Farmasiden sipariş verdim. Ee, sizler de farmasiye üye olmak isterseniz bana Instagram D M'den ulaşabilirsiniz. Ben neler aldım? Ee, şey, bir kutu almıştım. Bu yetmiş beş T L'lik bir kutu. Ee, görmüşsünüzdür zaten diğer arkadaşlarla paylaşımlarda. Ben bunu üyelerimden e, birine hediye ettim. Çekiliş yapıp. Onu bugün teslim ettim. Onun dışında e, hediye gelen bir el kremini e, hediye ettim. Onun dışında hepsi burada sanırım. Şöyle bir koltuk silmek için bez aldım. Çok güzel bence. Her şekilde kullanabileceğiniz yumuş yumuş bir e, bez. Şuna bayıldım. Bu mutfakta duracak ama bundan bu ay bir on tane falan sipariş vermeyi düşünüyorum. Bu çok amaçlı limon kokulu e, temizlik mendili. İçerisinde kırk adet var ve gerçekten efsane bir ürün arkadaşlar bu. Hani normal bildiğiniz böyle ıslak mendil kadar e, az bir alanı temizlemiyor. Yani ben az önce tezgahımı sildim çünkü musluğumu kullanamıyorum. Birazdan göstereceğim size. O yüzden bununla sildim tezgahımı ve koskoca tezgahı parlatarak bununla sildim. Aygazımın üstünden de geçebildim temiz kalan diğer tarafıyla. Çünkü o kadar kalın ve emiciliği kuvvetli bir bez ki e, ciddi anlamda e, memnun kalacağınız bir ürün. Mutlaka bundan deneyin. E, sipariş vermek isterseniz de e, yine aşağıya ya da Instagram'dan bana e, ulaşabilirsiniz. Şöyle bir e, hediye ürünüm var. Bu bana farmasi tarafından bu rimel hediye geldi. Bir de şöyle bir sabun hediye geldi. Bu ayki e, hediyelerim daha bitmedi tabii. Daha gelecek kargolarım var. Onlarda da hediyelerim var. Göstereceğim sizlere. Bir de el kremi hediye hediyeydi bu kargomda. Diğer kargomda çok büyük hediyeler var. E, onları da yine üyelerime e, hediye edeceğim. O yüzden bence üye olmayı kaçırmayın. E, çok güzel bir mop hediye gelecek ve ben de onu üyelerimin arasından birine hediye edeceğimi zaten e, grubumuzda e, söyledim, duyurdum. Sizler de ekibime gelebilirsiniz ve hediyelerimi kazanabilirsiniz. Sık sık bu şekilde çekilişler yapıyorum bu arada. E, o yüzden bence ekibime gelmelisiniz.
Makyaj süngeri aldım. Benimki çok kötü olmuştu. Bir tane makyaj süngeri aldım. Saç açıcı sprey aldım. Almila suya. Ee, bir tane e, bu çok amaçlı temizleyici şey, bir tane çamaşır leke çıkarıcı aldım çocuklar için. Ee, sonra bir tane siyah oje aldım. Bir de bulaşık makinesi deterjanı aldım sıvı şeklinde. Bunlar da tester ürünlerim daha vardı. Ee, hediye ettim onları. Bir tane e, parfüm testeri, bir tane de farmasinin telefon tutacağı geliyor. Ee, hediyelerim bu şekildeydi. Aldıklarım bu şekildeydi. Daha aldığım ürünler ve siparişlerim var. Onlarla birlikte tabii ki e, hediyelerim tekrardan gelecek. Onları bekliyorum dört gözle. Bugün gelir diye düşünmüştüm ama sanırım yarın gelecek. Şimdi ben de bu zaten mendili burada kullanacağım. Şunları yerine artık kaldırabilirim. Kargoyu bekletiyordum sizlere göstermek için. Farmasiye üye olmak ücretsiz. İstediğiniz zaman çıkabilirsiniz. Dilediğiniz zaman habersiz bir şekilde ben gidiyorum demeden gidebilir, bırakabilirsiniz. Satış yapma zorunluluğunuz kesinlikle yok. Evinizin ihtiyaçlarını alarak da evinize destek olabilirsiniz. Ekip de kurabilirsiniz. Satış yaparak da evinize destek olabilir. Primlerinizi her ayın yirmisinde alabilirsiniz. Ee, kesinlikle girişimci kadınlara farmasi çok fazla destek sağlıyor. O yüzden bu fırsatı kaçırmayın ve sizler de ekibimize gelin. Yemeklerim. Evet, yeşil mercimek çorbam kaynamış, altını kıstım. Biraz daha pişsin. Sonra blenderdan geçireceğim. Tavuğum haşlanıyor. Kapağını kapatayım. Biraz daha haşlansın. Tavuğum için yeterli olacak. Şöyle hazırladım ee, sebzelerimi. Buzluktan bunlar. Ee, üzerine de tavuklarımı koyup en üstüne de beşamel sos ve kaşarla birlikte hazır hale gelecekler. Ee, pilav yapar mıyım bilmiyorum. İnanın ki yani eşim yemeyecek büyük bir ihtimalle, yeterli bulacak. O yüzden yapmayabilirim. Ee, suyunu saklarım. Yarın kullanırım tavuğun suyunu. Ee, beşamel sos da ben genel olarak böyle hazır alıyorum arkadaşlar. Çünkü çok daha pratik oluyor benim için. Şimdi lavabomu göstermek isterim ama şu an e, içerisinde leğen var ve o leğenin içi suyla dolu ve içerisi pis. O yüzden sizlere kötü bir görüntüyü göstermek istemiyorum. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinde leğen var. Çünkü şurayı şuradan göstereceğim. Şurasını kırdı Halis. O yüzden e, <laughs> lavabomu kullanamıyorum arkadaşlar. Dün akşam musluğu taktıktan sonra yanlışlıkla orası kırıldı. Elinde kaldı. Ve Maalesef yani böyle leğenin içerisine döküyorum suyu ve dünden beri kullandığım su o kadar, o leğen kadar. Çünkü onu da gidip yani tuvalet ya da lav-, banyo lavabosuna dökemeyeceğim için sonuçta yemek artıkları, yemek, e, suyu. O yüzden, e, istemediğim için de o şekilde duruyor. Ne olacak ben de bilmiyorum açıkçası. Umarım bugün gelirken unutmaz. Biliyorsunuz ki Halis'in böyle şeyleri unutma, e, kabiliyeti çok yüksek. Lerimi yaptım. Çocukların da karnını doyurdum. Ve üstümü değiştirdim. Kendime bir kahve daha yaptım. Bu arada ben de ekmek falan yemedim. Sadece beşamel soslu yaptığım tavuktan bir tabak yedim. Çorba da içmedim. <clears throat> Başka da hiçbir şey yemedim. Çıktıkça <laughs> su içmeyi düşünüyorum. Şimdi kendime bir kahve yaptım. Şu an karnım tok. Ee, böyle canım ot işte çocukların yemeklerini yedirdim. Sonra onların böyle oyun oynamasına izin verdim oturma odasında. Ben de öyle uzandım. Kalktığımda böyle canım bir şeyler istedi, tatlı türü. Dedim ki hayır. Hayır. Beynime <laughs> döndüm, beynime dedim ki hayır. Karnın tok, yedin. Aç değilsin. Evet, yesem hala yerim. Ama bunu yapmamalısın. Yani bakalım nereye kadar gidecek, ne kadar yapabileceğim diyetisyensiz. Çünkü ben diyetisyensiz çok yapabilen biri değilim. Ee, bakacağız ve göreceğiz artık duruma göre. Yarından itibaren daha iyi bir şekilde başlamayı düşünüyorum. Bugün böyle çok bir şey yemediğim, pek bir şey yapmadığım bir gün oldu. Bakalım. Umarım yarın da devam eder. Sonraki günlerde devam eder. Kendimizi kasmıyoruz. Sağlıklı besleniyoruz. Kafamıza, beynimize bunu sokuyoruz ve o şekilde ilerliyoruz. Şimdi ben, e, oturacağım. Bir kahve içeceğim. Çocuklar içerideler. Saat şu an, bak yine oraya bakıyorum, orada saat yok ya. E, sekizi iki geçiyor. Mira'nın uyku saati. Bakalım, çizgi film izleyerek belki kendisi uyur. Az önce uyuyakalmış. Ben kaldırdım çünkü ilaçları var. Ee, onları içirdim. Şimdi çok az bir şey süt yaptım çünkü süt içmeden uyumuyor maalesef. Süt içerek uyursa uyur, uyumazsa ben uyutacağım. Zaten Halis de gelmiş olur büyük ihtimalle o zamana kadar. Ona yemek hazırlarım. Ben de Miran'ı uyutur. Sonra da mutfak toplarım. Mutfağım o kadar kötü ki. Telefon mutfağım o kadar kötü durumda ki sonra mutfak toplarım. E, mutfak turu istiyorsunuz. Evet, çekeceğim ama hala e, yapmam gereken şeyler var. Küçük çaplı da olsa. Onları yapmadan, tam anlamıyla bitmeden çekmek istemiyorum açıkçası. Her şeyin dört dörtlük, benim açımdan dört dörtlük bitmiş olduğu zaman yapmak istiyorum. Ve o zamanı bekliyorum.
Şimdi bilgisayarın başına oturdum. Üyelerimle ilgileneceğim. Farmasiyle ilgileneceğim. Ee, yapmam gerekenler var. Onlarla ilgilenmem lazım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Ee, vergiyle alakalı olan bölümü dediğim gibi e, bir video çekeceğim en kısa zamanda. Sizlere tüm detaylarıyla her şeyi anlatacağım. Aslında e, birçok şey benim dinlediğimden çok daha farklı. O yüzden sizlerle e, biliyorsunuz her zaman şeffaf bir şekilde her şeyi size yansıtıyorum ve bunu da aynen o şekilde yansıtacağım. Gelirimin ne kadar olduğunu, neler olduğunu, aslında neler dönüyormuş. Her şeyi çok daha yeni öğrendim ve çok şaşırdım gerçekten. Zaten bu YouTube'a girdikten sonra belli bir zamandan sonra e, duyduklarım ve gördüklerim beni çok şaşırtıyordu. E, bugün daha çok şaşırdım. Çünkü ben daha böyle e, masum baktığım şeyler e, aslında altında masumiyet yatırmıyormuş. Çok daha farklı şeyler dönüyormuş içerisinde. E, sanırım şu YouTube'da bir saf salak kalan benim. <laughs> Ama yavaş yavaş biz de akıllanıyoruz yani. Öyle hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, videoda zaten e, orada anlatacağım sizlere de uzun uzadıya. Ama bugünlük benden bu kadar. İşlerimi halledeyim, çocuklarımı uyutayım. Bugün benim için ondan sonra bitmiş olsun ve ben de dinlenebileyim. Yarın çok daha güzel bir güne uyanacağız inşallah birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.